Hatırlarsanız dün söylemiştim hesabım silinmişti diye. Annem bademe kızıyor. Dur, kapıyı tamamen örtüp de geleyim ben de. Kapıyı tamamen örteyim de ses gelmesin. Bir de ATV açık. Kimi seçsem la? Barley'i seçeyim. Dün fena oynamıştım onunla. <clears throat> Hadi bakalım. Hemen başlayalım. Efe Berat'ı, Efe Berat, Efe Berat, Efe Berat. Hadi beyler. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Abi çok iyi oynuyoruz. Çok güzel şu anda. Çok iyi, çok güzel. Abi çok iyi. Rakipte de Barley var bu arada. Yes. İşte bu bitti. Efe Bey içimize kadar girdi. Efe Bey atar işte. Tekrar da, tekrar oynayın ha. Beni iyi oynadı. Beni. Yes, tamam işte bu. <coughs> Bu aralar kötüyüm azıcık. Hadi bakalım. Şey mi aldı? İlk puan. Double takedown gel. Bence lazım. Double takedown. Takedown. Left. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Çok iyi. Ölsem bile çok iyi. Of, Penny çok iyi oynuyor. Çok iyi. Beni bir tane daha aldı diyecektim de biz bir tane daha bir kişi aldık bu arada. Abi, abi bir şeyler yapmak lazım, çok güzel. Bir puan. Hadi lan bir kişi alsak yetiyor. Çok güzel. Çok güzel aldık. İşte bu. Çok güzel. Çok çok iyi oynuyor. Çok iyi. 100 yıldız, 100 yıldız şey neydi onun adı? Beni bir daha oynuyor. İşte bu, kazandık. Oy, sırtım gene ağrıyor ya.
Saat ne ara 10 oldu be? Ben saat 8'de kalktım da ne ara 2 saat geçti oğlum. Ben erken kalkıyorum. Abi bir de tatilde bir rahat şey yapabileyim. Rahatça da yatabileyim. Tatilde var uyuyayım diyorum da uyuyamıyorum, hastayım bir de. Ben de konuşamıyorum zaten, birazcık belli oluyordu. Ah nereye attım bunu ultiyi ya. Çok iyi, çok güzel. Hadi böyle bir şeyler yapar. Hadi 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 hadi. Takım yok edildi bildi. Basılla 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 basılla. Basilla basilla. Basın lan basın lan basın beraber. Hadi böyle. Hadi böyle hadi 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 hadi. Nasıl alamadım o paraları? Abi. Lan önüme giriyor bu arada. Lan oğlum. Abi ne oldu? Adamlar nereden döndü lan? 19 kaybettik. <laughs> Bir de kazanacağız dedik la. O kadar. 14 kupa aldık bari. Bir işe de yaradı. Yüzde yıldız aldık. Ne alsam? Pro alacağım. Kötüyüm hala ya. Of çıldıracağım. Çok güzel Brock var ya, bayağı iyi sarıyor. Çok güzel. Abi abi. Of abi çift alıyorum ya. Bildiğin çift alıyorum. Colette gibi gördüm lan Nita'yı bir anda. Çok güzel. Nita. Nita. Yok galiba kazanacağız bu tur. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Brock harbi iyi bu şeyde, bu oyunda. Bu temizlikte harbi iyi bu arada Brock. Bas bil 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 Colt bil Colt bil bil Colt bil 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 bil. Aga birazdan bakarım vallahi video bittiğinde. Video bittiğinde bakarım vallahi.
Koş bili bil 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 bil. Bir bayağı az önce şey mi oldu? Lan oğlum nasıl vurmadım ben orada Poco'ya ya? Tamam şimdi vurdum, bir kişi alsın oradan. Çok güzel. Çok güzel. Bir aldık. Ama aha 4 var. Abi. Neyse tamam, bir kişi daha aldık. Adamlar bir kişi aldı ve o da benim. Ah, tam benim söylerken adamlar bir kişi daha aldı. Al işte adam koşuyor diye. Onu alırız bence. Çok güzel aldık, onu aldık. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gene iyi bari bu arada şey oldu. Yıldız oyuncu. Hemen bari bir daha oynasa da eğlenceli. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Su gibi su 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 gibi su su gibi su gibi su gibi su su gibi su su. Su gibi su gibi su gibi su su gibi su gibi su gibi su su gibi su bir geç su gibi su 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 gibi su su gibi su gibi su gibi su su gibi su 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 gibi su su gibi su su gibi su su gibi su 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 gibi su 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 su. Aha orada birilerini gördüm. Roketimi atar bu arada. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bir tane daha ultim açıldı. Gel lan buraya, gel lan gel. Aldık. Bir kere daha ultim açıldı. Bir kere daha açılır mı? Açılmadı. Ah be. Biz burada beklerken alacağız galiba. <laughs> Colt hiçbir işe yaramıyor ya. Colt vallahi bir işe yaramadı ki. Yıldız oyuncu oldum bu arada. Şimdi bay gitti. Colt geldi. Oğlum Colt bir şey yaramıyor ki. İba'ya benzer bir daha denk geldi. Nani gibi. Peki Nani'yi bilenler var mı? Bir videoda çekmiştim hani. Peki videoyu da izlemeyi unutmayın. Çok güzel oldu o videoda. Nani ile coşturduk var ya biz kupaları. 70 kupa kastım o zaman. Nani ile var ya öyle bir iyi kanka olduk ki Nani ile coşturduk kupaları valla. Koştura koştura kupa kastık valla. Yani.
Easy peasy common peasy. Easy peasy common peasy. Easy peasy common peasy. Bizim takımımız yok oldu. İyi tek daha aldım diyorum. Onu bu arada ben bir vuruşta. Abi vuramadım adama ya. Adama vursaydım zaten ölürdü ki. Bir lan hadi lan. İşte bu çok güzel. Çok güzel abi de abicim elim kaydı. Çok iyi ama kazandık. İşte bu, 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 bitti, bitti. Bitti, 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 bitti. Abi çok kötüyüm ya. Suyu gibi suyu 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 gibi suyu. Alır mıyım o şeyi? Gel lan buraya. Gel lan buraya aldık. Maldını görmedim artık. Öldüm ben. 3'e 2. Enes Pato. Enes Pato. Gelin lan buraya, tavuklar gibi kaç. Au! Nasıl kaçtı Enes Patos? Enes Patos diyor çocuk. Lan bizim alana dalga çıktı lan. Bizim alanda dalga oluştu bildi. Bizim alanda dalga. Allah Allah, bize kaybettireceğim bildi. Ben de kaç. Hadi beyler, bir şeyler yapın. Hadi. Hadi 9 9. Hadi 9. İşte bu. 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 40 kupa. 110'da şey almışız. 40 kupa aldık. 40 kupa 40 40 40 kupa 40 40 kupa 40 40 40 kupa 40 40 40 kupa 40 40 40 kupa 40.
Bobby oyunda inşallah gerçekten. <laughs> Ama olmayacak yani, onun kostümü olur diyor. Ama Bobby oyunda bu saatlerde video çeker miydi ya? Çekerdi oğlum. Yük videoya girmiş olmayayım. Ben de videodayım. Oğlum eğer gerçekse ve o videodaysa ben de videodayım aga. O da videoya girmiş. Allah'ım bu gerçek Bobby oyunda olsun lütfen. Çok like alsın benim videom. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Adam mısın? Gelin lan. Yes. Çok iyi oynadım var ya. Yok, Bobby oyunda değil bu. Gerçek Bobby. Adam daha yeni şey yapıyor lan. Adamın kupası mı ya? Lan o gerçek Bobby oyunda olsaydı neden şey like alamadım ben. Like alamıyorum zaten videolarıma. Yanıma like alamıyorum ya. Ben burada boş yere video mu çekiyorum? Video mu çekiyorum ben burada boş yere? Saat şu anda kaç bilmiyorum daha onu. Lan oğlum bir şeyler yapar. 1900 kupa olana kadar gitmeyeceğim lan. Yiyor mu lan? 1900 kupa olacağım lan bugün. Bugün 1900 kupa olacağım. Süper panda. Bu da harika panda olmasın. <laughs> Oğlum. İki tane yalancı geldi ya şu anda maça. Öldüm öldüm, tamam kabulleniyorum, öldüm. Ölmedim lan işte. Bu çocuk, bu Janet, rakip Janet var ya. Adam birazcık yazı yazmayı öğrensin. Supercell diye okunan şeyi Supercell yazmış. Supercell diye yazılıyor. Çocuk Supercell yazmış. <laughs> Ben yazılışı öğrendim lan bu Supercell. Sen oyunu yeni mi indirdin? Çocuk oyunun... Oğlum sen bu Supercell'i bir zahmet öğrensen iyi olur bak. Şunun kazanmasına 4 puan kaldı. Onu daha yeni mi söylüyor? Tamam biliyoruz. Ne yapıyoruz oğlum, adam içimize kadar geldi hala ölmedi. Kardeşlere bil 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 bil. Kardeşlere bil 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 gel. Ben şurada saklanayım. Ya da saklanmayayım. Çok güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi hadi alamadım. Tamam ultim açık. İyi. İyi, iyi, iyi. Ultim açık. Ultim açık. Yenilgiye 30 puan var. Allah'ım ölmeyeyim. Ölmek istemiyorum.
Abi. Altın kupa aldık bildiğin şu anda. Aa, 250 jeton gelecek. Herhalde o 250 jetondan sonra büyük kutu mu var ya? Aldım ama. Kim aldı lan ilk puanı? Ben almışım galiba. Kim aldı ilk puanı? Yanımda da Jolt var. <laughs> Jolt. Bir tane çocuk Cold yazmış. Oğlum bari Jolt yazıl, Jolt olarak yazılıyor. Colt olarak diyorsun da. Çocuk Cold'u D ile yazmış abi. Video çekmeden, yani ben YouTube'a başlamadan önce bir tane çocuk bildiğin Colt, yani T ile kullanılıyor ya Colt. Çocuk hem C değil hem C yapmamış, K, tamam K'yi anladık. K'yi anladık. Çocuk D ile yapmış. Abicim çıldıracağım. Neden böyle oldu abicim? Nasıl böyle yaptı? Beni çıldırttı o çocuk ha. Vallahi billahi. <laughs> Beynim yandı. 250 jeton. Neden tekrar oyunu dememe izin vermedin? Lan oğlum 97 kalmış lan. 3 kalmış 3. Bundan sonra mega kutu geliyor. Çok güzel. Aha büyük kutu. Videoyu bitireceğim o zaman. Allah'ım az altın yazdı lütfen. Az altın yaz lan. 104 mü? Euzubillah. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın.